Merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda var. Merhaba Doğa, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bugün Doğa ile anne babaların klasik sözleri skeçlerini çekeceğiz arkadaşlar.
Evet. Evet. İlk anne sözleriyle başlayacağım.
İlk anne sözleriyle başlayacağız çünkü biz iki kişi olduğumuz için, biri de kameraman olduğu için şu anda kameraman yanımızda olmuyor, ablam kendisi. Ee, e, bir de işte dediğim gibi üç kişi olmadığımız için, iki kişi olduğumuz için ilk önce anne sahnelerini, sonra da ben kostümümü ya da Doğa kostümünü değiştirip baba sahnelerini çekmeyi düşünüyoruz arkadaşlar.
İlk e, annelerin söylediği klasik sözler.
Evet arkadaşlar, ilk önce annelerin söylediği klasik sözleri çekeceğiz arkadaşlar. Hatta bir tane kısmını çektik. Ama e, ama bu videodan, yani bu kısımdan sonra yayınlayacağız.
Evet, neyse. Şimdi izlemeye geçin. Anne!
Kızım ne yapıyorsun? Bir yerime batacak. Ay ördüm. Ne oldu? Söyle.
Anne lütfen makyaj yapabilir miyim?
Kızım sen daha on sekiz yaşından küçüksün.
Anne on beş yaşındayım, on beş. Bak üç yaş var arada, yapabilirim.
Kızım daha on sekiz yaşından küçüksün, yapamazsın.
Of anne ya.
Anne öflenmez. Git odana ders çalış.
Ay.
Bak çocukların da sana benzer, öfleme. Hadi git odana ders çalış.
Oh. Ne okuyorsun? Ah. Anne canım çok sıkıldı ya.
Kızım git odanda ders çalış. Ders kitapları aldık bak, L G S'ye başlayacaksın.
Anne o zaman canım daha çok sıkılır, daha çok sıkılır.
Kitap oku. Kızım bulaşıkları yıka, bir uğraş bul, pasta yap, kek yap, börek yap.
Peki anne, ben gidiyorum.
Ay benim de işim vardı, ben de gideyim.
Anne! Alışverişe gidelim mi?
Kızım bu ne, zibidi gibi giyinmişsin. Böyle giymeye devam edersen seni hiç beri gitmeyeceğim.
Anne.
Rezil olur.
Anne moda böyle, moda böyle. Gençlerin modası, buna uymam lazım. Yani böyle güzel güzel giyiniyorlar.
Kızım sen daha genç misin? Çocuksun sen daha. Git çocuk gibi bir şeyler giy, öyle gideriz.
Anne ya peki ya. Üf.
Uzatma.
Anne bak, anne anne. Anneme, anneme çok güzel bu, bak bak. Bak harika.
Kaç para? Çüş. Çüş yani. Ay!
Anne bunu alalım lütfen.
Kız koy şunu.
Anne bak çok ucuz gerçekten bak.
Neresi ucuz kızım, parasını görmedin mi? Üç rakamlı, üç rakamlı. Buyurun hanımefendi, buyurun. Yürü kız, yürü, almıyoruz.
Ya anne ya.
Geç.
Buyurun para.
Ee, tamam hanımefendi. Ben hemen size şuradan para üstünü vereyim. Buyurun.
Teşekkürler.
Güle güle kullanın. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar klasik anne sözlerimiz bu kadardı. Şimdi klasik baba sözlerine geçeceğiz arkadaşlar. Ee, hanginizin babaları veya hanginizin anneleri böyleyse yorumlara, alttaki yorumlara yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Hadi bakalım üstümüzü değiştirip baba sahnelerine geçelim. Baba, bu işte konsere gidebilir miyim? Annem babana sordu.
Bakarız.
Baba ne demek bakarız arkadaşlarım hemen cevap istiyor.
Konser günü gelsin bakarız.
Of baba. Ben odama gidiyorum.
Babaya öflenmez. O stres çarkta kırk liraya aldırdın bana. İş. Boşuna para. Hadi vur. Vur oğlum. Vur hadi. Vur.
Babiş.
Ne oldu ya?
Çarşıya gidebilir miyim? A V M'ye arkadaşlarım bekliyor.
Bu halinle mi gideceksin? Bu halinle mi gideceksin? Nasıl gideceksin?
Baba arkadaşlarım bekliyor. Şu an değiştiremem.
Kızım baba olunca anlarsın. Bu kadar açık dinleyeceksin.
Ne?
Baba olunca anlarsın.
Baba ne diyorsun ya? Ne baba olması?
Baba olunca anlarsın. Git üstünü değiştir öyle git.
Evet arkadaşlar, baba e, baba kız baba baba kız skeçlerini bitirdik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Skeçlerini bitirdik. Şimdi kardeş skeçleri geliyor.
Evet arkadaşlar, şimdi kardeş skeçleri geliyor. Belki sonra arkadaş skeçleri falan gelebilir, bilmiyoruz. Bu zamana bağlı. Şimdi kardeş skeçleri geliyor. Arkadaşlar ben abla Doğa'da kardeş olacak. Erkek mi olacak kız mı?
Ee, erkek mi olacağım kız mı?
<laughs> Doğa'nın bıyıkları peki.
Bilmiyorum. Kız olacağım.
İkimiz de kız olacağız arkadaşlar. Hadi bakalım üstümüzü değiştirip gelelim.
Abi nasıl almışım?
Hangi rujum?
Senin
Hangi benim rujum?
Bu.
O mu?
Evet.
Onu daha geçen gün aldım. Daha kullanmadım bile. Ne yapıyorsun? Senin saçını başını yolarım. Yürü. Yürü, siliyorsun onu. Anne.
Diziye bak.
Ne yapıyorsun?
Netflix'ten dizi izliyorum. Aa bu kalsın bu kalsın, ben bunu izliyorum, çok güzel bu.
Ama ablacığım ben bir şey izliyorum burada.
Ya ama benim izlediğim aç.
Hayır ya, bunu izliyorum. Sen Netflix'ten dizi izlemiyor musun?
Yok ben bunu bırakacaktım zaten ya.
Ben bunu izlemek istiyorum.
Anne.
Tamam. İzle diziden.
Ne izleyeyim ben be?
Ne yapıyorsun Beren?
Geçeceğim ya.
Beren! Salak mısın? Öteki koltuğuna geçsene.
Ya geçmeyeceğim işte. Ya geçeceğim.
Beren!
Bak seni salak Beren gel.
Sen
Ne oluyor Beren, ne bu havalar? Abla diyeceksin.
bana e, şarj aletini ve uzatma kablosunu verebilir misin? Odamda beş dakikalık işim var ya.
Olmaz, sevgilimle mesajlaşıyorum.
Ya sevgilim anneme söylerim vallahi sevgilin olduğunu.
Bana bak, vermem ha.
O zaman vereceksin ki ben sevgilin olduğunu söylemeyeyim. Ver. Ver, veririm şimdi.
Al. Of, şarjım bitiyor ya.
Altı saat oldu Beren. Ver artık.
Ver, çıkar. Al. Altı saat oldu.
Arkadaşlar, kardeş tiplemelerinin sonuna geldiğimize göre artık biz de skeçlerimizi, tiplemelerimizi bitirelim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu seriyi beğendiyseniz daha fazla içerikler gelebilir arkadaşlar. Bu arada bu bizim ilk videomuz arkadaşlar.
Evet.
Ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.